نفهم اللعبة من أين
Oyunu anlayalım. İran bu gücü nereden buluyor? 100 yıldır süren bir oyunun içindeyiz.
في لعبة مستمرة.
Bu oyun şimdi sunacağımız açıklama üzerine kuruludur.
هذه اللعبة تقوم على الآتي.
Ne olduğunu açıklamamız için Sultan Abdülhamit zamanındaki haritaya dönmemiz lazım.
لابد نرجع للخريطة لعهد السلطان عبد الحميد، لأن هيوضح لنا إيه في عهد السلطان عبد الحميد كان عندنا الدولة العثمانية هي تمثل المسلمين وفيها خليفة، وهو طبعا كان الدولة العثمانية كانت تصدر فتاوى وسنة متكررة إن الشيعة ليسوا مسلمين، واللي يقرأ من فتاوى شيخ الإسلام في الدولة العثمانية كان
Sultan Abdülhamit zamanında Müslümanları Osmanlı Devleti temsil ediyordu. Başında da Müslümanların halifesi vardı. Doğal olarak halife Sünni Müslümanlardandı. Osmanlı Devleti Şiilerin Müslüman olmadığına dair defalarca fetva çıkarmıştır. Osmanlı Devleti'nin Şia'yı tekfir eden Şeyhülislam fetvalarını okuyabilirsiniz. Önemli olan neticede ben İslam alemini temsil ediyorum diyordu.
المهم هي كانت في الآخر بتقول أنا الإسلامي والخليفة تركي، وبيقول أنا
Türkoğlu Türk halife olarak şöyle diyordu. Benim durumun Ebu Bekir Sıddık'ın durumu gibidir. Osmanlı devlet yapısında Avrupa ordularının düzeltemeyeceği bir sorun vardı.
الدولة العثمانية عندها مشكلة في بنيتها لا يمكن جيوش أوروبا إصلاحها، وهو إن الخليفة يعني الخليفة التركي هذا يقول مثلما إن أبو بكر الصديق أقرب من الرسول وأحسن أفضل من علي أقرب من الرسول، فالخلافة يقول أنا تركي فأنا أحسن من حكام إيران الذين يزعمون أنهم أحفاد علي لم يخدموا الإسلام، هم ما بيخدموا الإسلام، هم أحفاد علي وليسوا أحفاد علي.
Bu da halifenin Türkoğlu Türk olmasıydı. Yani bu Türk kökenli halife şöyle diyor. Resul'ün akrabası olmayan Hazreti Ebu Bekir, Resul'ün akrabası olan Hazreti Ali'den daha üstün olması gösteriyor ki, halifelik yeterli ve başarılı olmakla elde edilir. Ben bir Türk olarak kendilerini Hazreti Ali'nin torunları zanneden İran hükümdarlarından daha üstünüm. Ben İslam'a hizmet ettim, onlar İslam'a hizmet etmediler. Artı Hazreti Ali'nin torunları olmadıkları halde biz Hazreti Ali'nin torunlarıyız diyorlar. Yani Türkoğlu Türk olan Abdülhamit İngilizlerle anlaşan hain Şerif Hüseyin'den daha üstündür.
يعني السلطان عبد الحميد أفضل التركي من تركي ولا الشريف حسين العميل الخالد حلف الإنجليز؟
Şia teorisine göre Şerif Hüseyin daha üstündür.
وفقا للنظرية الشيعية لا، الشريف حسين النسب المقدس ومن دماء الزرقاء.
Buna göre Şerif Hüseyin kutsal nesilden ve asil kandandır.
أما السلطان عبد الحميد فده راجل تركي يعني درجة ثانية، لكن وفقا لعقيدة المسلمين السنة فهو لا، السلطان عبد الحميد هو يمثل أبو بكر الصديق الأعلى منزلة بعمله وقرابته، والقرابة دي يعني درجة ثانية علشان هذا القول.
Türkoğlu Türk olan Abdülhamit ise ikinci derecede biridir. Fakat Sünni Müslüman inancına göre böyle değil. Aksine Abdülhamit ve temsil ettiği Hazreti Ebubekir icraat ve faziletiyle daha üstündür. Akrabalık esas alınınca ikinci derece ve benzeri şeyler iddia ediliyor.
إذا الدولة العثمانية لم يكن ممكنا تحويل الأسرة العثمانية الحاكمة السابقة إلى شيعة، حتى إن طلبوا من السلطان عثمان
Bu bağlamda hükmeden olan Osmanlı ailesinin Şia'ya dönüşmesi mümkün değildi. Hatta Osmanlı'nın son sultanı olan Vahideddin'den kızını İran emiriye vermesi talep edilmişti.
أن يزوج بنته لأمير إيران، لا لا، كيف وأنا خليفة المسلمين
Hayır hayır, Müslümanların halifesi olan ben nasıl olur da kızımı İran'daki bir Şii'ye verebilirim demiştir.
زي ما كان عندنا في مصر الملك فاروق زوج فوزية الشاه بتاع إيران، قصة يعني.
Bildiğiniz gibi bizim Mısır'da Kral Faruk vardı. Zamanında Kral Faruk'un kız kardeşi Fevziye İran Şahı ile evlendirilmişti. Bu hikayeye girmek istemiyorum.
المهم طبعا هنا إيران على غير معترف بها، يعني إيران غير معترف بها كقوة إسلامية أو كتلة إسلامية مش دولة.
Önemli olan İran Osmanlı'yı tanımıyor. Yani İran Osmanlı'yı İslami bir devlet veya güç olarak tanımıyor. İstanbul'da nasıl bir darbe olmuştu?
المهم حصل انقلاب على إيه اللي حصل؟
Sultan Abdülhamid'e darbe yapılmıştı.
حصل انقلاب على السلطان عبد الحميد، يعني عملية قطع رأس الدولة.
Yani Osmanlı Devleti'nin başını koparma operasyonu yapılmıştı. İttihat ve Terakki Örgütü bu darbeyi yapmıştı.
تلاحظون أن قام بالانقلاب الاتحاد والترقي، وكان يقوده طلعت باشا.
Bu örgütü Talat Paşa yönetiyordu. Dış görünüşe göre bu darbe laik bir darbeydi.
هذا الانقلاب هو في ظاهره انقلاب علماني وانقلاب اسمه القومية التركية، لكن في أمريكي كتب دراسة اسمها حركة العرب.
Darbe Türk milliyetçiliği adına yapılmıştı. Fakat Amerikalı bir tarihçi bu konuyla ilgili Genç Türkler Hareketi adında bir araştırma ortaya koymuş. Söz konusu Amerikalı tarihçi o dönemde yaşamıştır.
المؤرخ الأمريكي هو عاش عاش عبد الحميد وعاش 1917، وقال إن قادة حركة الانقلاب على عبد الحميد وإسقاطه هم في الأساس شيعة، وكان إسقاط هو انقلاب شيعي.
Yani Abdülhamit döneminden 1917'ye kadar yaşamıştır. Şöyle diyor, Abdülhamid'e karşı yapılan darbeyi yönetenler Şii'ydi. Yani Abdülhamid'e yapılan darbe Şii bir darbeydi diyor.
هنا هنجد إنه حصل إنه أوروبا قالت إن إحنا سوف نسلم الحكم العالم الإسلامي السنة اللي هم الدولة العثمانية وسواء الدولة العثمانية والحاكم ونسلمهم إلى الشيعة، ولكن هؤلاء الشيعة سوف يكونون تحت مسمى القومية.
Şöyle olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda Avrupa şöyle diyor. İslam aleminin yöneticisi olma yetkisini Sünni Müslümanların temsilcisi olan Osmanlı'dan alacağız, Şia'ya teslim edeceğiz. Fakat bu Şiiler milliyetçilik adı altında faaliyet gösterecekler. Nitekim İttihat ve Terakki Örgütü'nün Türk milliyetçiliği adı altında faaliyet gösterdiğini görüyoruz.
طلعت الاتحاد باسم القومية التركية.
Burada Türk milliyetçiliği, Kürt milliyetçiliği ve Arap milliyetçiliği adına hükmeden laik Şiiler var.
هنا عندك شيعة علمانيين بيحكموا باسم القومية التركية، القومية الكردية، القومية العربية.
Nitekim İran'da Farisi milliyetçisi olan laik Şah yönetimi ele geçiriyor.
فهنا الشاه اللي هو كان علماني قومي فارسي.
Mısır'da darbeyle yönetime getirilen eşi İranlı olan Cemal Abdünnasır idi. Ben Abdünnasır'ın İsmailiye Şiasından olduğu kanısındayım.
عندنا في مصر عملوا انقلاب جمال عبد الناصر الانقلابات الإيرانية، وأنا أرجح الإسماعيلية.
Irak'ta darbeyle Abdülkerim Kasım yönetime getirildi.
عملوا انقلاب في العراق وجاءوا بعبد القاسم شيعي العربية.
O da Arap milliyetçisi adına getirilen bir Şii idi.
عملوا انقلاب في سوريا، جابوا محمد ضابط في الجيش.
Suriye'de de darbe yapıldı. Orduda bir subay olan Hafız Esed iktidara getirildi.
طبعا دول كلهم عسكريين وهم يحكموا ضد الاستعمار
Tabi bunların hepsi asker kökenli. Bunların hepsi güya sömürgeciliğe karşı durmaktadır.
حافظ الأسد أيضا من الشيعة باسم القومية العربية.
Tabi bu gibi sözler tamamen yalandır. Nitekim Hafız Esed de Nusayri Şiasındandır.
القذافي برضه عمل انقلاب عسكري ضد
O da Arap milliyetçiliği adı altında getirilmiştir.
وهو أيضا من الشيعة.
Orduda subay olan Kaddafi güya sömürgeciliğe ve İngiltere'ye karşı darbe yapmıştır.
أيضا ياسر عرفات الزعيم الفلسطيني. ولو لاحظتم هتجدوا أن الدولة العميقة قدمت الصراع مع إسرائيل فقط على صراع قوميات.
O da yine Şii'dir. Aynı şekilde Filistinli lider Yaser Arafat da böyledir. O dönemde küresel derin devlet İsrail'e karşı mücadele etmeyi ne üzerinden yürüttüğünü görüyorsunuz.
القومية العربية اللي بيقودها علمانيين عرب، هم ظاهروا لك علمانيين عرب قوميين على العروبة والقومية العربية، وفي الانتماء الديني شيعة ضد القومية الصهيونية.
Milliyetçilik üzerinden yürütülmektedir. Laik Araplar Arap milliyetçiliğini yönetiyor. Laik Araplar Arap milliyetçiliği üzerinden faaliyet gösteriyor.
حتى كان يقول ليس هذا صراع بين المسلمين واليهود، بل هذا صراع بين العرب وبين إسرائيل.
Bunların dini bağlılıkları Şia'yadır. Bu, Siyonist milliyetçiliğe karşı gösteriliyor.
هذا مهم، دي السردية التي تقدمها.
Burada Müslümanlar ve Yahudiler arasındaki çekişmeye yer yoktur.
ولكن الآن جرى تحويلها إلى صراع بين المسلمين وإسرائيل اليهودية.
Bilakis Siyonistler ve Araplar arasındaki çekişmeyi ön plana çıkarırlar. Böyle bir hikaye ortaya koydular.
فكان بيقول إسرائيل هم قوميين عرب وليس عربيين، حتى في لبنان الزعيم الشيعي اللي هو علماني.
Meselenin Müslümanlar ile Yahudi İsrail arasındaki çekişmeye nasıl dönüştüğüne geldik. Pekala, İsrail'e karşı duranlar kimdir?
هيحصل بعد كده حضرتك انه هتبدا الدولة العميقة تسقط الشاه في إيران كقومي شيعي علماني.
Yaser Arafat gibi Arap milliyetçileri gösterildi. Hatta Lübnan'da Şii lider Laik Nebih Berri gösterildi.
قالوا إحنا لا نريد القوميين الشيعة العلمانيين، لأن الشيعة يعني هم سيطرة الخميني في إيران.
Arkadaşlar, bundan sonra şöyle gelişti. Küresel derin devlet Şii laik milliyetçi biri olarak Şah'ı düşürdü.
لكن عندما تولى الحكم شخصيات شيعية باسم القومية، في طبعا مش قومي، فهؤلاء دخلوا في الأحزاب القومية العربية أو الكردية أو غيرها، وهم مسلمين سنة.
Milliyetçi Şia'yı istemiyoruz dediler. Ardından İran'a Humeyni'yi getirdiler. Fakat milliyetçilik adı altında Şii kişiler yönetime geldiklerinde tabi Müslümanlar konuyu anlamadılar.
فهذا سبب مشاكل كبيرة يعني، حتى فيهم واحد الحكم صدام حسين في العراق، هو مسلم سني قال لك القومية العربية ما أنا عربي، فلا لابد ما انت مسلمين قومية عشانك انت أصلا.
Sünni Müslüman oldukları halde Arap milliyetçisi, Kürt milliyetçisi vesaire partilere dahil oldular. Bu tutum birçok soruna neden oldu. Hatta bunlardan bazıları Irak'taki Saddam Hüseyin gibi yönetime geldi.
المهم فهنا الدولة العميقة قالت إحنا عاوزين اللي تولى الحكم شخصيات شيعية معلن ان هي شيعية، يعني شخصيات دينية شيعية.
Sünni laik Müslüman olarak Arap milliyetçisi oldu. Milliyetçilik Sünni Müslümanın yönetimde kalmasını asla yetmez. Her neyse. Nitekim derin devlet hayır, biz Şiiliğini ilan etmiş kişilerin yönetimi ele almasını istiyoruz.
لو لاحظت مثلا في حالة باكستان محمد علي جناح هو زعيم شيعي، ولكن يقدم نفسه على انه قومي باكستاني وليس انه شيعي ولا سني ولا كذا.
Yani Şii dini şahsiyetlerin yönetime gelmesi lazım dediler. Örneğin Pakistan'a baktığımızda Muhammed Ali Cinnah Şii bir lider.
ذو الفقار بوتو، بنظير بوتو وغير ذلك.
Fakat kendini Pakistan milliyetçisi olarak sunuyor.
يعني تجد مسألة شخصيات شيعية علمانية.
Kendini Şii, Sünni veya başka bir şey olarak sunmuyor.
بدأ يجري إسقاط الشخصيات الشيعية العلمانية اللي هي بتلبس قميص القومية، وجاء الأولى لشخصيات شيعية دينية، وعملوا تثوير ديني للشيعة.
Zülfikar Ali Bhutto, Benazir Bhutto ve diğerleri de böyledir. Şii laik şahsiyetlerin meselesinin şu şekilde olduğunu görüyoruz. Milliyetçilik elbisesi giymiş Şii laik kişileri yönetimden düşürmeye ve yerine Şii dini şahsiyetler getirmeye başladılar.
جاءوا بالحكم في إيران، وبعدين الخميني دخل في حرب مع العراق. لو لاحظنا تجد أن العراق يا جماعة إيران، يعني إيران كانت تقوم الآن الخليج أمام
Şia için dini devrimler yaptılar. Böylece Humeyni'yi İran'a getirdiler. Ardından Humeyni Irak ile güçlü bir savaşa girdi.
فالمهم الخميني اللي هو زعيم شيعي إسلامي هجم على العراق اللي هو مسلم، والحرب اندلعت بين الطرفين، وانتهت بانتصار العراق المسلم السني العلماني هذا على إيران الشيعي.
Arkadaşlar, Irak'ın bir sed olduğunu görüyoruz. İran, Körfez ülkelerini işgal edebilmenin önünde Irak'ın bir sed olduğunu gördü. Şii İslami bir olması itibarıyla Humeyni Sünni Müslüman olan Irak'a saldırdı.
İki taraf arasında savaş çıktı ve Sünni laik Müslüman olan Irak'ın galip gelmesiyle son buldu.
التطبيق العملي يعني محاولة تكليف إيران باجتياح العالم الإسلامي هي تتولى السيطرة والحكم.
İran'ın tüm İslam alemini istila etme girişimi ve operasyonu iki sorun doğuldu.
بدأ عمله أولا جرى تقديم هذا الصراع على أنه صراع شيعي فارسي في مواجهة المسلمين السنة العرب.
İlkin bu çekişmenin Şii Farisiler ile Sünni Araplar arasında olduğu şeklinde sunuldu. Yani 8 yıl süren savaş şu şekilde sunuldu.
يعني أصبح الحرب كده تدور طوال 8 سنوات، إن إيران هي العدو الفارسي في مواجهة نحن العرب، الفرس شيعة، إحنا العرب مسلمين سنة.
İran Farisi bir düşmandır ve biz Araplara karşı savaşıyor. Farisiler Şiidir ve biz Araplar Sünni Müslümanlarız.
وفي الآخر انتصار المسلمين السنة العراق وهزيمة الشيعة سواء إيران أو الفرس.
Neticede savaş Irak'ın temsil ettiği Sünni Müslümanların zaferiyle sona erdi. Perslerin veya İran'ın temsil ettiği Şia mağlup oldu. Bu aşamada küresel derin devlet bu gidişata hayır dedi.
فهنا انتهت الدولة العميقة قالوا لا، إحنا أولا جاءوا بالجيش الأمريكي وأسقطوا صدام، ثم قالوا لابد إن إحنا تعريب التشيع، بدل ما يبقى مسألة شيعي إذا فأنت فارسي.
İlkin Amerikan askerini getirip Saddam'ı düşüreceğiz, ardından Şia'yı Araplaştıracağız ve Şii isen öyleyse sen Farisisin algısını değiştirmemiz lazım dediler.
وكما نعلم في التاريخ أن التشيع نشأ فارسيا، نشأ في الكوفة.
Tarihte Şiileştirmenin Kufe'de gelişen Farisilerin işi olduğunu görüyoruz.
الكوفة قريبة جدا من صفون اللي هي عاصمة الإمبراطورية الفارسية، وتجد كل المؤلفات في العقيدة الشيعية مؤلفات فارسية، وهذا موضوع نخصص له حلقة.
Kufe, Pers İmparatorluğu'nun başkenti olan Katesifon'a oldukça yakındır. Nitekim Şia akidesine dair tüm eserler Farisilere ait olduğunu görüyoruz. İnşallah bu konuyla ilgili özel bir sunum yapacağız.
لكن هنا الأمريكان قالوا إيه؟ إحنا أولا صدام حسين أسقطوه وجاء الجيش الأمريكي واحتل العراق، وبالتالي أزاح الجدار المالي، بقي إزاحة الجدار النفسي.
Fakat bu noktada Amerika ne diyor? Amerikan ordusu geldi, Saddam Hüseyin'i düşürdü ve Irak'ı işgal etti. Böylece Şia'nın önündeki maddi duvarı kaldırdı.
بدأ هنا يجري تكليف شخصيات قومية وإسلامية عربية إسلامية بعملية تعريب التشيع.
Geride psikolojik duvar kaldı. Bunun üzerine Arap milliyetçisi İslami şahsiyetlere Şia'yı Araplaştırma görevi verildi.
إيران جميلة، الخميني ده عنه.
İran güzeldir, Hümeyni, Allah razı olsun iyi bir insandır demeye başladılar.
فبدأت شخصيات مصرية وعربية كلها تمدح قطعا في العراق، العراق البلد العربي المسلم.
Mısırlı Arap şahsiyetlerin tümü övgüler dizmeye başladı. Bazıları da Müslüman Arap ülkesi olan Irak'ta öldürüldü.
ومن هذه الشخصيات طبعا هنا الخميني دماء ملايين.
Arkadaşlar işte bu milyonlarca Müslüman kanı döken Hümeyni'dir.
هنا محمد حسين هيكل اللي بيمثل القومي العربي في مصر، وهنا فهمي هويدي قدم نفسه على انه إسلامي.
Bu da Mısır'daki Arap milliyetçisi gazetecileri temsil eden Muhammed Hüseyin Heykel'dir. Bu da kendisini İslami gazeteci olarak takdim eden Fehmi Hüveydi'dir.
هم كان دورهم عملية تعريب التشيع، انه التشيع ده مسألة عربية إيران جميلة، يعني علاقات، حب علاقات داخلية بين المسلمين وبين إيران.
Bunların görevi Şia'yı Araplaştırmaktı. Şia'yı Araplaştırmak üzere İran'ı övmeye devam ettiler. Yani Müslümanlar ve İran arasında sıcak ilişkiler geliştirdiler.
مثلا هنا كتاب
Örneğin burada Fehmi Hüveydi'nin yazdığı İran İçerden kitabı var.
وأنا قرأته وأنا طالب في الجامعة، وأنا حبيت إيران وتوقفت عن بها بسبب.
Üniversitedeyken okudum ve İran'ı sevdim. Fehmi Hüveydi'nin yalanları yüzünden sevmeye başlamıştım.
نفاجأ في الحقيقة المسألة تشيع.
Fakat meselenin aslında bir tiyatrodan ibaret olduğunu görüyoruz.
تلاحظوا ماذا حدث؟
Olan şudur, Şii bir Arap dünyasının inşa edilmeye başladıklarını görüyoruz.
بدأ يجري إنشاء دولة عربية شيعية. يقولوا إحنا شيعة بقى، إحنا أهل البيت، إحنا أسياد، أتباع الحسن، كربلاء، يعني حرب بتقاد من منطلق ديني.
Biz Şiayız diyorlar. Biz Ehli Beytiz, Seyyidiz, Hüseyin'in takipçileriyiz, Kerbela falan diyorlar.
جرى في لبنان تأسيس حزب الشيعي اللي هو حزب الله اللبناني الشيعي، وبدأ يقدم المعركة مع إسرائيل على إن هي إيه؟
Dini telakilerle yönetilen bir savaş var. Lübnan'da Şii Lübnan Hizbullah'ı kuruluyor. Bir de maksatlı olarak İsrail'e karşı bir savaş sunuluyor.
معركة المسلمين ضد اليهود.
Bu Müslümanların Yahudilere karşı savaşı olarak lanse ediliyor.
يعني المسلمين مين؟ اللي هم السنة الشيعة.
Yani burada Müslüman demekle kim kastediliyor?
وإنشاء معركة جرى في اليمن قبل معركة بين العرب وبين الصهاينة.
Sünni Müslümanlar mı yoksa Şiiler mi? Sen Müslümanlardan yana mısın yoksa Yahudilerden yana mı diye sunuluyor.
الآن بقى حروب دين.
Daha önce Araplar ile Siyonistler arasında bir savaş olarak sunuluyordu.
وبدأ يجري التركيز على الطبيعة الدينية للصراع، شرط أن يكون قادة الصراع شيعة وأحزاب شيعية وهي اللي أسسوا في لبنان هذا الحزب، ثم في غزة تأسس حركة الإسلامية الشيخ أحمد ياسين.
Bir ırk ve kavmiyet savaşı olarak sunuluyordu. Şimdi dini bir savaş olarak sunuluyor. Savaşın dini bir karaktere bürünmesine odaklanmaya başladılar. Bunu da savaşı yönetenin Şia ve Şii partiler olması şartına bağladılar. Bunun üzerine Lübnan'da bu partiyi kurdular.
طبعا لو لاحظتم هتجدوا أن هذه
Ardından Gazze'de de Şeyh Ahmet Yasin liderliğinde Hamas kuruldu.
بداية الحرب العراقية الإيرانية، يعني والمشروع الإيراني فشل عسكريا، التدخل العسكري المباشر.
Dikkat ederseniz Hamas, Irak ve İran savaşının sona ermesinin ardından kurulmuştur.
هنا هتجد.
Yani askeri olarak egemen olma şeklindeki İran projesi başarısız olunca Aksa İntifadası ve Filistin İntifadası baş göstermiştir. Kaldı ki İsrail Batı Şeria ve Gazze'yi 1967'de işgal etti. Peki intifada ne zaman başlıyor? 20 yıl sonra 1987'de başlıyor. Sanki İsrail o güne kadar Filistin'e karşı merhametliymiş de daha sonra Filistinlileri öldürmeye ve yerleşimcileri getirmeye başlamış. Fakat medyanın bu konuyu dile getirilmesine izin verilmemiştir. Hala da buna izin verilmiyor, verilmiyor, verilmiyor. Derin devlet izin vermeye başlamış ama. Ben bu konuda dikkatliyim. Örneğin ben sosyal medyada bir hesap açtım. Kimse hesap açmam konusunda beni görevlendirdi mi? Hayır. Bana hesap açmak için sadece izin veriyorlar. Fakat hoşlarına gitmeyen şeyler söylediğimde ne yapıyorlar? Hesabımı hemen kapatıyorlar. Kimse için çalışmadım. Arkadaşlar, buna rağmen sosyal medya hesaplarım kapatıldı. Neden hesaplarımı kapatıyorlar? Çünkü ben onlara çalışmıyorum. Eğer onlara çalışsaydım hesabım kapanmazdı. Bunlar Hamas'ın kurulmasına izin verdiler. Onlar Hamas'ı kurmadı ve Hamas onlara bağlı da değildir. Fakat Hamas'ın kurulmasına izin verdiler. Ardından Şeyh Ahmet Yasin'i ve diğerlerini şehit ettiler. Hamas'a yardım edip desteklemeye başlayan kim oldu? Hamas kendisine yardım eden herkese hoş geldiniz deyip iyi karşıladı. Hristiyan, Şii, Rus, Çin olsun yardım etmelerini kabul etti. Gördüğünüz gibi diğer İslami hareketlerin kurulmasına başlanıyor. Hatta bunlar Irak'ta bile kuruldu. İslami direniş ama kime karşı? Amerika'ya bağlı hareketler kuruldu. Örneğin Mehdi hareketi kurulmuştur. Biz bugün Yemen'de bile dini hareketler kurulduğuna şahit oluyoruz. Gördüğünüz gibi tüm liderlikler dini Şii bir karakterde. Buna karşılık Sünni İslami hareketlerin bulunmasına izin verilmiyor. Ancak eğer İran ile ilişkisi varsa buna izin veriliyor. Eğer İran'la ilişkisi varsa buyurun diyorlar. İran'la ilişkisi olmayan hareketlere izin vermiyorlar. Bir hareketin kurulmasına, finanse edilmesine ve faaliyet gösterilmesine izin verilmesi için tek şart İran'ın onu kabul etmesidir. Eğer İran Hamas'ı kabul ediyorsa tamam, izin verilir. Eğer İran Hamas'ın varlığına onay vermezse hemen kapatılır. Diğer İslami hareketlerin durumu da böyledir. İran'ı ve kutsallarını övmedikçe hiçbir harekete izin vermezler. Şia'yı Araplaştırmaya katkı sağlaması gerekir. Arkadaşlar, işte bu yüzden Körfez veya diğer yerlerdeki Sünni Müslümanlar siz teröristsiniz deyip Hamas üyelerini tutuklayıp hapse atıyorlar. Ey Hamas, sizin İran kapısından başka gidilecek kapınız yok demeye getiriyorlar. Tabi İran'da Hamas'a bana teşekkür etmen lazım. Çünkü biz Irak, Suriye, Ürdün ve benzer yerleri işgal edeceğiz diyor. Tabi Türkiye'de de Şiiliği Türkleştirmeye zemin hazırlayanlar var. Çünkü sonuçta Türkiye Osmanlı Devleti bakiyesidir. Osmanlı Devleti Sünni Müslüman bir devlet idi. Dolayısıyla itikadı Şia olan İran ile Türkiye arasında 500 yıllık bir düşmanlık var. Ama Türkiye şimdi laik bir devlettir. Çünkü Türkiye'deki anayasa Müslüman, Hristiyan ve Şia arasında fark gözetmiyor. Böylece Türkiye anayasası Türkiye'yi tüm saldırılara açık hale getiriyor. Türkiye'ye girmek isteyen giriyor. Nitekim Saadet Partisi ve benzeri partiler Türkiye'de Şiiliği Türkleştirmeye çalışıyor.
Aynı şekilde Arapların Şiileştirmesine çalışan şahsiyetler görüyoruz. Bunlar İran güzeldir, hoştur, falandır filandır diyorlar.
أيضا الآن في شخصيات بتقوم بعملية تعريب التشهير يا جماعة إيران، إبراهيم عبد اللذيذ حسون كذا.
Abdullah Şerif, Mu'taz Matar, Muhammed İhami ve Selami Abdülkavi gibi kimselerin Gazze ve Hamas'ı savunmadıklarını görüyoruz.
فلو لاحظتم ترى معتز مطر
Hayır, bunlar İran'ı savunuyorlar. Hayır, bunlar Gazze güzeldir, mazlumdur.
لا يدافعون عن غزة ولا يدافعون عن حماس، لا يدافعون عن إيران.
Gazze'nin yanında durun demiyorlar. İran'ı destekleyin, İran güzeldir ve benzeri sözler söylüyorlar.
يعني هم لا يقولون غزة حلوة، غزة مظلومة، وقفوا مع غزة، لا يقولون إيران، إيران جميلة.
Hatta Gazze zoraki bir şekilde İran ile ilişkiye giriyor. Gazze'nin İran ile ilişki içine girmesine dair durumu anlayın bile demiyorlar.
يعني حتى خطاب ليس إنه غزة ترى التعامل مع إيران أو تفهموا موقف غزة من التعامل مع إيران، لا، غزة إيران حبيبتنا، إيران جميلة، مش عاجبانا في أمور، لكن ننجحها يعني عملية أو كذا.
Hayır, böyle demiyorlar. Aksine İran bizim sevgilimiz, İran iyidir, bazı şeyler bize açıklanmıyor, dökülen kanlar hürmetine başarılı olmalıyız diyorlar. Kimin kanı? Senin övdüğün İran milyonlarca Sünni Müslüman öldürdü.
الدماء دماء مين؟
Irak'ta 2 milyon, Suriye'de 2 milyon Sünni Müslüman öldürdü.
إيران قتلت ملايين المسلمين، مليون مسلم في العراق، 2 مليون مسلم في سوريا، 2 مليون مسلمين.
Örneğin Mu'taz Matar Mısır'da askeri darbeye iştirak etti. Başkan Mursi döneminde baltacılarla beraber Kültür Bakanlığı'nı bastı, askeri darbeye iştirak etti, kanlı tanklarıyla birlikte yürüdü.
مطر مثلا هذا مشارك في انقلاب عسكري في مصر، ذهب مع البلطجية واقتحم وزارة الثقافة الرئيس مرسي وشارك في انقلاب عسكري.
Aynı kişi Sudan'da askeri darbeye katıldı.
هذا راجل من الإخوان، وهو نفسه شارك في انقلاب عسكري في السودان وقال للشباب السوداني اعملوا والآن السودان كلها مش يعني انت الشباب السوداني ده.
Ey Sudan gençleri, sokağa çıkın, yönetimi düşürün, şöyle şöyle yapın dedi. Bütün Sudan şu anda muhacir olmuş. Bu adam birçok İslam ülkesinin felaketine sebep olmuş. Muhammed İlhami evlerinizi İran'a açın yönünde kibarca akıl vermeye çalışıyor.
وطبعا محمد الهامي يعني بيحاول إيه يقدم اغلالا التعامل، افتحوا بيوت إيران بصورة عقلانية يعني.
Selame Abdülkavi de buna benzer şeyler söylüyor. İran adına bu orkestraya katılan pek çok şahsiyet var.
سلام عبد القوي يعني
İran adına konuşuyor, onu övüyor, İran ile sabahlıyor.
نجد شخصيات كثيرة في يأمر بإيران، تنطق باسم إيران، تمدح إيران، تسبح بإيران، وذلك استعدادا للحرب التالية.
Böylece sıradaki savaşa hazırlık yapıyorlar. Gazze Savaşı biter bitmez Suudi, Ürdün ve Mısır'ın işgali başlayacaktır.
يعني بعد ما حرب غزة تنتهي سوف تبدأ حرب الاحتلال السعودية واحتلال الأردن واحتلال مصر.
Buna dikkat edelim. Böylece bunlar Gazze'den sonra sıradaki savaşın planını çiziyorlar.
انتبهوا لهذا.
İran milisleri Suudi'ye, Mekke, Medine ve diğer yerlere girecektir.
فبالتالي هؤلاء يعملون في مخطط الحرب التالية بعد غزة، انه ميليشيات إيران تدخل السعودية، تدخل مكة والمدينة وغيرها.
Suriyeli alim Şeyh Said Havva Humeynilik, İmanda ve Siyasi Konumlarda Sapmalar adlı eseriyle bu konuda uyarmıştı.
العالم السوري الشيخ سعيد الحوا رحمه الله نبه لهذا وكتب كتاب اسمه الخمينية شذوذ في العقائد شذوذ في المواقف، والكتاب صدر عام 1987، يعني كتاب منذ 35 سنة.
Kitap 1987'de çıkmış. Yani kitap 35 yıldır çıkmış. Şöyle diyor: Humeyni'yi desteklemek Allah, Resulü ve müminlere ihanettir.
يقول: نصرة الخميني إسرائيل خيانة لله والرسول والمؤمنين.
İran Humeynisinin ve destekçilerinin İslam'ın tüm düşmanlarıyla yaptığı anlaşmaları bilmiyor musunuz?
ألم يعلموا بتحالفات الخمينية إيران وأنصارها مع كل عدو للإسلام؟
İran'ın izini takip ettiği kişiler Tatar, Moğol, Haçlılar ve sömürgecilerin destekçisi değiller miydi?
فهؤلاء أتباع إيران أنصار التتار والمغول وأنصار الصليبيين والاستعمار، ينصرون كل عدو للإسلام والمسلمين، وينفذون بأيديهم كل ما عجز عنه غيرهم من أعداء الإسلام والمسلمين.
Tüm İslam ve Müslümanların düşmanlarını desteklemişlerdir. Tüm İslam ve Müslüman düşmanlarının yapamadığı kötülükleri yapmışlardır. Son olarak bu ve benzer kişiler İran'a ve zehirli fikirlere çağırırken bunu İran Filistin'i kurtarıcısıdır adı altında yapıyorlar.
ختاما، السموم التي يروجها هؤلاء ودعايتهم لإيران تحت مسمى أن إيران هتحارب أولا، لا إيران حاربت إسرائيل، وقالت أنا لن أحارب إسرائيل بكل وضوح، لأنها ما في حاجة اسمها إيران أصلا، ولا إيران محتاجة، فلا إيران ولا حزب الله لا حاربوا إسرائيل ولا شيء.
Kaldı ki İran İsrail ile savaşmıyor. Apaçık bir şekilde ben İsrail ile asla savaşmayacağım dedi. Bugüne kadar yaptıklarıyla bunu göstermiştir. Ne İran ve ne de Hizbullah İsrail ile savaşa girdiği falan yok. Diğer taraftan Şam'a yönelik Haçlı seferleri 250 yıl sürmüştür.
الأمر الآخر، الحملات الصليبية استمرت في الشام 250 سنة.
Haçlıları püskürten kim?
من طرد الصليبيين؟ كانوا المسلمين السنة.
Sünni Müslümanlar.
صلاح الدين الأيوبي، الدولة الأيوبية، السلاجقة مسلمين سنة، دولة المماليك مسلمين سنة.
Selahaddin Eyyubi, Eyyubi devleti Sünni Müslümandı. Selçuklular Sünni Müslümandı.
لم تطردها الكيانات الشيعية، لا الفاطميين في مصر ولا البويهيين ولا الحمدانيين ولا الحشاشين، ولا إيران نفسها تستطيع، حتى لو إيران دخلت الحرب لا تستطيع أصلا إزالة إسرائيل، لأن الإسرائيليين هي نتاج الحرب العالمية الأولى والثانية.
Memluklular da Sünni Müslümandı. Şii oluşumlar Haçlıları çıkarmadı. Ne Mısır Fatımileri, ne Büveyhiler, ne Hemadanlar ve ne de Haşhaşiler Haçlıları kovdu. Zaten kendileri İsrail ile savaşa girmeye güçlerinin yetmediğini biliyorlar. Çünkü İsrail 1.
يعني اللي بيعتقد أن اليهود أسسوا إسرائيل
ve 2. Dünya Savaşı'nın sonucudur.
Yahudilerin İsrail'i kurduğuna inananlar cahil eşeklerdir. İsrail, İspanya, Endülüs'teki Cebeli Tarık üssü gibidir. Kıbrıs'taki İngiltere üssü gibidir. Cibuti ve Singapur gibidir. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda galip gelen devletler tarafından denizdeki boğazlara egemen olmak için kurulan bir askeri üstür. İsrail, Süveyş kanalına egemen olmak için kurulan bir askeri üstür. Yahudileri getirip gelin size ulusal bir yapı kuralım dediler. Nitekim aynı şekilde Singapur'dan Çin kökenlileri getirip Malak Boğazı'na yerleştirdiler. Bu böyledir yani. Bu konuda uyanık olmamız lazım. İsrail'in gidişatını belirleyecek olan tek şey 3. Dünya Savaşı'dır. Ne İran ve ne de başkası değildir. Hatta İran samimi olsa bile ki samimi değil. İran samimi olsa bile Amerika, NATO, Çin ve Rusya ile savaşabilir mi? Yani İsrail'in varlığı 1. ve 2. Dünya Savaşı ile ilgili bir durumdur. Artı Süveyş kanalına kimin egemen olmasıyla ilgilidir. Nitekim Süveyş kanalına sahip olan 3. Dünya Savaşı'nda galip gelecektir. Dikkat edin, 1. Dünya Savaşı'nda Süveyş kanalına kim egemendi? İngilizler. Galip gelenler de onlardı. 2. Dünya Savaşı'nda Süveyş kanalına kim egemendi? İngilizler. Yine galip gelenler de onlardı. Yani İngiliz ve Amerikan ittifakı galip geldi. Eğer 3. Dünya Savaşı'nda Çin ordusu Süveyş kanalına hakim olursa Filistin ve İsrail'e egemen olur. Eğer Amerika hakim olursa durum olduğu gibi kalır. 3. Dünya Savaşı'nda Süveyş kanalına hakim olan güç bu işlerin gidişatına hakim olur. Umarım açıklayıcı olmuştur. Zile basarak abone olmanızı istiyorum. YouTube'da izlemenizi istediğim videolar var. Videonun altında Facebook, Twitter, Instagram ve TikTok sayfamız var. Tarih alanında dinlemenizi istediğim belgesel videolar var. Zili tıklayarak abone olmanızı rica ederim. Görüşmek üzere.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.